Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Öncelikle özür dilerim, video biraz geç geldi. Saatin sesini <laughs> duymamışım. Bayağı da yorgundum. Daha yeni uyanabildim. Hemen videoya başladım. İkincisine geleyim. Bugün hem aylık, hem 2 aylık, hem 3 aylık, hem de yıllık kapanış var. Yani bu ne anlama geliyor? Bu kadar önemli kapanışlar bir araya geldiğinde genelde Bitcoin'de farklı şeyler görebiliyoruz. Yani sert hareketler görebiliyoruz. Yeni yıl biraz sert geçeceğini düşünüyorum. Şimdi dilerseniz analize başlayabiliriz. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmayacağım. Çünkü dünle bugün arasında fazla bir fark olmadı. Dün bu düşen çizgiyi takip ediyorduk biliyorsunuz. Ve üzerinde 4 saat kapatmamız lazımdı. Hala kapatamadık. Dün tüm gün orayı denedi gördüğünüz gibi. Üzerinde 4 saat kapatamadı ve düşmeye devam etti. Düşmek derken yani in çık in çık in çık. Yatay bir şekilde gidiyoruz dünden beri. Şimdi arkadaşlar bu çizgi önemli. Niye önemli? Bizim ana düşen trendimiz, daha sonra retest yaptık. Öteye gittik, kırdık ve direnç haline geldi gördüğünüz gibi. Ve diğer taraftan da 4 saatlik Bollinger orta bandımız var. O da paralel gidiyor arkadaşlar. Hani bir dakika sonra 4 saatlik kapanış var. Pardon. 53 saniye kalmış. 53 saniye sonra tahminim bu MA20 böyle mavi çizginin üzerine oturacaktır arkadaşlar. Yani orayı takip edeceğiz direnç olarak. Neresi orası? Şöyle 40 saniye <laughs> sonra bakalım isterseniz. Şöyle arkadaşlar. Aylık kapanış özellikle benim için önemli. Birkaç gündür değiniyorum. Hani RSI'da alçalan dip yapabiliriz diye. Hani yapmaması lazım arkadaşlar. Yaparsa uzun vadeyi etkileyeceğini düşünüyorum. Ama hani bugün sert bir pump gelir. Farklı kapatır. Olayın rengi değişir. Az sonra değineceğim onlara. Önce şu Bollinger orta bandını bir izleyelim. 8 saniye kaldı. 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bakalım ne yapacak. Evet, şu seviye arkadaşlar. Orayı kıracağız biz. 47.630. Üzerinde 4 saat kapatmamız gerekiyor. Bunu yapabilirsek o zaman Bollinger üst bandına doğru gideriz tahminimce. 49.000 dolarlara doğru. Yani yükselişlerde bunları takip edeceğiz. Düşüşlerde de Bollinger alt bandımız var. 46.200 seviyelerinde, 300 seviyelerinde. Orası ilk desteğimiz. Daha sonra da 44.850'lere doğru bir gidiş görebiliriz. Eğer tutunamazsak destekte Bollinger bandını yarmaya çalışırsak diğer desteğimiz orası arkadaşlar. Orası da kırılırsa sıkıntı olur. Neyse, neticede bugün hedefler bunlar, destekler bunlar, dirençler bunlar. Devam edelim arkadaşlar. Aylık kapanışa doğru gelelim.
Sadece önemli kısmı anlatacağım bugün. Bu arada aylıkta stokastik RSI sat şeklinde duruyor. Yani aylık kapanış böyle gelirse teyidini almış olacağız. Bu sıkıntılı bir sinyal. Bunu söyleyeyim. Yani bu ne anlama gelir? Önümüzdeki aylarda düşüş, kısa vadeli bir yükseliş olabilir ama orta vadeli düşüş anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi RSI'ye gelelim. Neredesin sen? Burada. Bakın RSI'da da şöyle göstereyim. Alçalan dip yapmak üzereyiz. Yani aylık kapanış geliyor bu gece. Böyle gelirse arkadaşlar RSI'da alçalan dip yapmış olacağız. Özellikle de şu bölgenin altında aylık kapanış gelirse daha da sıkıntılı olur. 60-22. Oranın altında da ay kapatırsak duble alçalan dip yapacağız arkadaşlar. Yani uzun vadede olumlu olmaz. Orta çizgiye kadar düşüş getirebilir. Bakın şuradan şuraya düşmesi bile 69 bin dolardan nereye? 40 bin dolarlara düşürdü bizi. 30 bin dolarlık düşüş geldi şuradan şuraya gelmesine. Bir de buradan buraya gelmesi var arkadaşlar. Yani siz hesap edin. RSI'nin böyle bir düşüşüyle 30 bin dolar düşüyorsa böyle bir düşüşüyle ne kadar düşebilir? Yani o anlama geliyor. O yüzden tehlikeli buluyorum aylık kapanış böyle gelirse. Ve MA10'umuz var biliyorsunuz. Daha önce hiç kırılmadı ora. Biz ne zamandan beri üstündeyiz? Nisan 2020'den beri üstündeyiz. Bakın mini ayıda bile orada kapanış yaptık. Üstünde yaptık. Üstünde, üstünde, üstünde ve ilk kez altında yapabiliriz. Yani 49 bin dolar, pardon tam rakam vereyim. Şöyle 48.600. Yani oranın altında kapatırsak MA10'un da altında ilk kez kapatmış olacağız. Ve burada yükselen tepemiz var. RSI'da alçalan tepemiz var. Negatif uyumsuzluk var. Onun da hedefi normalde MA21'dir. 36-37 bin dolarları gösteriyor. Yani böyle bir tehlike var arkadaşlar. Bakalım nasıl kapatacak aylık kapanışı. Yarın detaylı bir video çekeceğim. Bayağı detaylı olacak. O yüzden bugün kısa geçiyorum. Yarın uzun uzun anlatacağım arkadaşlar. Kapanışı değerlendireceğiz. 4 saatlikte de MA10'da tutunuyoruz hala. Yani normalde böyle tutundu mu yükseliş bekleyebilirsin. Ama hani yapışık vaziyette gidiyoruz arkadaşlar. Hani önce bir Bollinger alt bandına da iğne gelebilir. Sonra tepki. Bakacağız. Önemli olan bizim için direncin kırılması arkadaşlar. Direnci verdim videonun başında. Orayı takip edeceksiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.